Hanımlar beyler, videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte yemek tarifi kitabının okumanın en kolay yolunu göreceğiz. Bunun için gerekenler bir tane şu şekilde askı, bir tane de yemek kitabı. Ben gerçi annemin yemek defterini aldım ama siz artık kitap mı yapmak isterseniz ya da anneniz benim annem gibi deftere yazıyor, ondan sonra oradan kendi yazısıyla mı okuyor bilemiyorum ama nasıl yapmak isterseniz bu kitaba da oluyor, deftere de oluyor. Artık gönlünüz nasıl rahat ediyorsa arkadaşlar. Şu şekilde alıyorsunuz askıyı. Şuralarında şeyler var ya bunun. Artık tutacakları. Buraya geçiriyorsunuz. Hangi sayfada yapmak istiyorsanız oraya buluyorsunuz tabii ilk başta. Ondan sonra diğer tarafa da geçiriyorsunuz. İşte bu. Ondan sonra bunu götürüyorsunuz. Ocağa asıyorsunuz. Yani ocağa dediysem ocağın üstünde yemek yaparken görülebilecek en rahat yere asıyorsunuz. Ondan sonra gerek siz gerek anneniz ya da babanız yemek yaparken kolaylıkla hem tarife bakabiliyor hem de yemeğini yapabiliyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beni sosyal medyada takip etmeyi unutmayın. Şuraya tıklayarak abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.